Hep biz arkadaşlar birlikte Minecraft'ta bir on yedi Survival serimize devam ediyoruz ve yanımda kimsecikler yok. Evet. Bir an şöyle kapının arasından Berkay gelecek. Merhaba diyecek falan. Yok yok, kimse yok yanımda. Server boş. Bakın gördüğünüz gibi tek ben varım. Evet, bugün gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Bu tarz Minecraft videoları için kanalıma abone olup like atmayın arkadaşlar. Like şelalesi. Evet, şimdi neler olduğunu anlatacağım. Evet, ben yanlışlıkla dünyayı sildim. <laughs> Ama merak etmeyin, bakın şu an aynı dünyadayım. Karşıda dağlar var. Şurada portal falan aynı. Gittim videoda şeyin koordinatların hepsine girdim. on on beş tane dünya açtım. Tabii farklı dünyalar geldi. Sonra bu dünyayı buldum. Şans artık nasıl olduysa. Birinci bölümdeki evi yeniden şuraya yaptım benzerini. Sandıklar boştu. Şuradaki şeyler falan aldım işte. Ama buralarda hep ayçiçekleri var. Ayçiçe ayçiçeği biyomuna gelmişiz. Evet, bu kadardı. Sonra ben video dışı biraz maden yaptım. Kesinlikle game mode almadım. İsterseniz onu videoya çıkartabilirim. elli yedi tane şeyimiz oldu. Ayçiçeği. altmış dört tane olmasını bekliyorum. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, tamam. Tam bir stek ayçiçeğimiz var. Bunlar ne işe yarayacak bilmiyorum ama topladım işte. Evet, map aynı map. Şurada falan doğmuştuk. Buraya geldim ben. Buraya E'mizi yaptık. Yukarıda paratonerimiz var. Önceki bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şuraya koydum. Ben video dışı biraz maden yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altmış dört tane şeyim var. altmış dört artı dört artı altmış dört artı beş de bakırımız var. üç tane de şunlarımız varmış. iki tane demir bloğumuz var. Şu şeyden çıktı. Şu portaldan çıktı. Gece oluyor bu arada ya. Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar. Tamam, şimdi seriye devam ediyoruz. Evet, fikrim geldi ben bu evi yaparken. Evin etrafından şöyle göl gelsin. Şurada da gölümüz var gördüğünüz gibi. Şurada arasından şöyle yer var ya. Ya da gelmesin lan, boş verin. Gelsin mi o? Gelsin mi gelmesin mi? Yorumlara yazın. Şimdi şuradan bir tane yuvarlak böyle bir tane göl yapalım.
Sonra o göl şuradan şöyle gelsin. Böyle evin etrafından dolaşsın. Ve şöyle şuralara falan gitsin işte, ne bileyim, şuradaki şeyle birleşsin. Bence güzel olur. Şekil şükül olur. Yapabiliriz. Lan. Lan. Ay şey var şey var. Adını unuttum lan. Fikrimi söylüyordum ben. Ama onu yazabilirsiniz. Onu alacağız şimdi. Yeni aksolotumuz oldu. Vay. Başka şeyler vardı benim fikrimde. Bir dakika ya. Saymam ben. Bana ne? O gitmesin gitmesin. Çabuk şuradan kova yapmam lazım. Ha. Vay be, aksolotumuz olacak. Yeah. Aksolotçuk. Ben geliyorum. Bunlar madende doğmuyor muydu ya? Ama normal yerlerde de doğuyormuş demek ki. Nasıl alıyoruz bunu? Aldım. Neyse evet. Oksalotumuz oldu şey. Evet işte bundan tatlış olan hayvandan. Lan mor gözleri var. Adın ne senin? Ben böyle gidince peşimden geliyor musun sen? Bence çok iyi arkadaş olabiliriz. Peşimden gelmiyor bu. Oğlum gelsene. Pişt. Gelmiyor. Ay vurdum. Lan canın acıdı mı? Ama ben buna vurdum şimdi. Yenilenmen gerekmiyor mu? Canını yenile bakayım. Neyse onu sonra hallederiz. Evet yanımızda Axolot var arkadaşlar. Axolot, Axolot her neyse. Şurada şey vardı, burayı kapattım. Buradan Nether portalımız var. Aynı portal zaten değişmedi. Evet bugün ne yapacağız? Burada var mı? Axolot var mı? Axolot var mı? Lan nasıl okunuyor bu? Axel, Axel. Bunun başka adı yok mu ya? Axolot. Ay yine vurdum. Ben buna sürekli vuruyorum ya. Ne diyor? Bir kova yetişkin altın aksalot. Aksolot. Aksolot. Neyse buna bir isim verin. Tatlış bıcırık. <laughs> Şimdi şöyle damla taş ve sivri damla taş diye bir şeyimiz var. Bunlar ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Burada artık set yapmanın falan zamanı geldi bence. Çünkü neden olmasın? Ben öyle istiyorum. Ondan önce bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane de şundan yapıyoruz. Şundan, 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 şundan yapıyoruz. Setimiz yoktur inç. Evet yokmuş. Bu akselot hep bizimle kalsın. Envanterimizde dursun. Hmm. Bakır külçesinden şey yapılıyormuş. Şu an merak ettim bak. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Olmadı. Olmadı.
Paratoner yapabiliyoruz ama. Ve ametist parçası gerekiyor bize dürbün için. Yapmak istediğim diğer şey de bu. Dürbün. Evet, bu bölümde ne yapacağız lan? Ben de bilmiyorum. Ama dağlara gidebiliriz. Bir sürü şey var işte ya. Damla taş bloklarından şey yapabiliriz. Ne yapalım? Bence aksolotumuza şey yapalım. Aksolotl. Aksolotluğumuza şey yapalım. Ne yapalım? Keşif yapalım. Canım keşif istiyor benim. Şuradaki dağlara gidip keçi toplayabiliriz. Ama onun için bize şey lazım. Bot. Hem de deri. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Aa, maden. Ah. Bundan bakırımızdan çok var bizim ya. Almak istemem ben artık. Oha, üç tane geldi lan. Hep böyle mi geliyordu bu? Hiç fark etmemişim. Neyse, like atmayı like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoya çok like gelsin. Ve paylaşın videoyu, paylaşın ve üç bin abone olalım. Evet, reklamımız bu kadardı. Şimdi videoya geçebiliriz. Şunu şöyle al. Lan tatlış bıcırık. Ne yapıyorsun? <laughs> Köye gidelim. Orada köy var. Lan tatlış bıcırık. Bunun, aa, burada şey var. Buradan şöyle kuzeye doğru üç yok. Neydi lan o? Elmas bulma taktiği. Orada köyümüz var arkadaşlar. Onu da görmüştüm ben. Onu bilerek geldim. <laughs> Şunu şöyle alalım. Buraya bilerek geldim. Dünya yani yeniden oluşturdum ya. Onun için de kusura bakmayın ama yani şimdi seri mi çöp olsun. O kadar uğraştım. Dünyayı yeniden açtım. Burada köylerimiz var. Yani inç vardır. Evet, varlar, oradalar. Ben şimdi oradaki demir golemi keseceğim ya da kesmeyeceğim. Speedruncı değilim ben. Bu köy bizim köyümüz. Ama bunu açamıyorum lan ben. Allah Allah. Neyse. Evet, bunları yağmalayabiliriz. Çünkü neden olmasın? O kalsın orada. Boş. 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 Yani ne kadar fakir köyümüz var. Atlar var burada. At istiyorum ben. At. Akselotolumuz da var. O havuç. Havuç yeriz. O köpek köpek köpek. Köpek köpek istiyorum ben. Köpek köpek köpek.
Köpek. Sen ne işe yarıyorsun la burada? Burada olmaman gerekiyordu senin. Neyse. Şimdi bunu bir tane tekneye koyayım ben. Teknenin içinde birkaç bölüm sonra unutmazsak alırız. Gel buraya, kaçma. Ne kadar çok evcil dostumuz oldu ya. Ha, orada da köpek var. bir, iki. Şimdi tekne yapacağız. Oha, bir sürü köpek var burada. bir, iki. Küpecik, sen burada kal. Şu küpecikleri de şuraya alalım. Gel. Biri orada. Bir de şurada. Şimdi ben şey yapsam olur mu acaba? Gerek yok. Gel bakayım sen şuraya. Vurasım geldi ya. Bir tane vursam ne olur? Ay. Dön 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 gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gece oluyor bu arada. Köyümüzü korumamız lazım. Gel buraya, gel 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 gel. Köpek sürüsü bulduk. Ha, çok iyi. Aksolotumuz da var. Adını söyleyemediğim canlıdan. Hoppa. Tamam, onlar orada kaldı. Küpecik, ben kemik alıp gelirim sana birkaç bölüm sonra, unutmazsam inşallah. Ha, kemik tozu. Bununla kemik yapabiliriz. Ama kendim dedim, kemik tozu veriyor bu. Bir tane şey veriyor. Bu nereme yetecek benim? Ee, ama yemek işte yemek. Lan sen ne yapıyorsun burada bizim köyümüzde yaratık doğmuş. Ayıp değil mi? Kalk lan. Ay, yanlışlıkla vurdum. Golem gelecek şimdi, gelmesin. Ben köylüler için yaptım bunu. Yine olsa yine yaparım. Değil mi? Aksolotluğumuz da olsa o da aynı şeyi yapardı. Sen azıcık burada gez bakayım.
Buna isim bulun ya, adını ne yapak bunun? Rengi de çok tatlış bir şey. Sarı altın renginde. Çünkü adı yetişkin altın aksolotl kovasıydı. Evet. Öyle bir şeydi. Köylü abi senin şeylerini aldım ama. Bir tane crafting table yapacağım. Ondan sonra oradaki bütün saman balyalarını toplayacağım. Neden? Çünkü neden olmasın? Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ve şundan çapadan yapacağım. Neden olmasın? Tamam. Bence köylüler anlamaz değil mi? Hiç belli olmuyor. Ben olsam anlamam. Belli olmuyor. Şura büyücü şey olması lazım. Lan Aydınlık abi. Lan. Lan bu bizim Aydınlık değil mi? Papaz diyor. Yok bu Aydınlık değilmiş. Benzettim. Ya korsan köylü ya da benzettim. İsim benzerliği de olabilir. Sende Aydınlık tipi var. İşte bu, işte bu. Aydınlık'ı buldum. Lan Aydınlık. Pişt. Ne yapıyorsun lan? Ay çalışıyor. Görmeyeli çiftçiliğe girmiş. Tarım yapıyor. Aydınlık'ımıza bak be. Bu Aydınlık'ı şeyler bilir. Neyler bilir? Evet onlar bilir işte. Tek blok Skyblock'taki bizim köylü abimiz. Ha kedi. Kedicik. Kedicik sen buralara girmemelisin. Gel buraya. Çık dışarı. Aferin. Lan çıksana oğlum. Çık gel. Kedi kurtarma operasyonu yapıyor burada ya. Çıksana pişt. Gelme gelme. Nereye gidiyorsun? Kestim. Arkadaşlar kusura bakmayın ama aksolotumuzu yiyecekti ya. Aksolot elime alınca birden kaçtı. Burada köylüler oraya girmesin diye yaptım onu. Çünkü ben iyi biriyim. bir, iki, üç. Haha it. Nasıl speed önce yapmadık biz. Anam. Lan Aydınlık abi kurtar beni. Abi abi abi. Aydınlık. Aydınlık abi gidiyoruz abi. Abi abi. dört, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Artık Aydınlık kusura bakmasın. Nur içinde. Ha, kedi. Hem de sarı. Tam bizim aksolotumuza uygun rengi. Pişt.
Kedi tatlış. Niye gittiniz? Ayıp. Ben sizi evcilleştirecektim. Neyse orada kediyi alalım biz. Kedi gel buraya. Hoppa. Gel gel gel. Hop pat. Aa, olmadı olmadı olmadı. Aksolotumuzla aynı renk yapacağız. Evet işte bu. Gel senin için balık tutacağım ben. Yeni kedimiz ve aksolotumuz. Güzel başlık. Bak şey gibi. Aksolot gibi. Renkli gözlü. Bakın. Aksolotumuzla aynı renk. Aa, ne güzel baktılar. Bence güzel kapak fotoğrafı olur buradan. Hop. Aldık fotoğraf, hadi hayırlı olsun. Miyav. Sen Aydınak'ın neysin? Aynı Aydınnak abi gibi bakıyor. Kardeş olabilir. Gel bakayım buraya, gel gel. Yeah. Lan. Artık kedimiz var. Aynı akselot gibi. Çok tatlış rengi. Gel. Pişt, gel. Çok benziyor, bilemiyorum. Evet, burada çok kaldık. Şimdi gidebiliriz. Çünkü çünkü neden olmasın. Oh evet geldik, bu kadardı. Akselotçuk burada sağ baştan sağ. Kedi. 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 Aa, kedi ya. Bir de seni mi düşüneceğiz şimdi? Pislik ya. Tam şuraya evini yapacağım senin. Nereye biliyor musun? Tam nereye? Şuraya gel otur ya. Bir de sana ev yapmaya uğraşamam. Gel. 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 Bura artık senin mekanın, tamam mı? Ama kocaman oldu lan. Bulduğumuzda küçücüktü bu. altı taneyi de şuraya koyabiliriz. Olmadı.
Şöyle koysak bence yakışır. Şunu da şöyle yanlardan ipleri gözükecek şekilde yaparsak. İşte bu be. Çok iyi oldu. Değil mi? Tatlış Axolotl. Evet. Bu tarz bir on yedi survival videolar için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimler için kez bakın, hoşça kalın ve <laughs> bye bye.